Merhaba arkadaşlar. Ben Kadir Tuna. Bugün sizlerle birlikte Granny nasıl indirilir size göstereceğim. İstediğiniz kadar indirebilirsiniz. Ben şöyle hemen kapatayım. Şimdi size nasıl indirildiğini göstereyim. Bakın. Arkadaşlar, Chrome'a giriyorsunuz. Ah, ben Chrome varmış. Ara, ara, ara yerine hem Google'a girelim. Google'a girdikten sonra buraya sağlam indir diye aratın ve sağlam indir nokta net'e girin arkadaşlar ve enter deyin. Bu Granny indir çıkacak. Ve buradan aşağılara inip şunu kopyalayıp kopyalandı diyor. Ve şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve indire basıp şöyle indiriyorsunuz. Şöyle bir şey inecek sistem. O tamamlandığında şöyle bir şey inecek. Şöyle bir şey yapalım. Ve sonra buraya anahtarı şöyle yapıştırdığınızda, ben yapıştırmayacağım. Şimdi orada, orada şurada bir dosya olacak. Şuna basıp ben okuyu geç ben okuyu açın ve sonra kapatın. Granny oyununuzu açın. Bilgisayarınıza virüs bulaşmış gibi olacak ama kesinlikle bulaşmamıştır. Arkadaşlar. Şöyle bir ekran gelecek. Oyunu yapan bu. Mouse'unuz değişecek ama bir şey olmaz. Play deyin buradan. Ve istediğiniz zorluğu seçin. Ben şunu seçeceğim. Ve devam ede tıklayın. Loading diyor. Arkadaşlar. Neyse. Ormana gelecek bu. Buraya geçin. Siz escape'e basın. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.